Evet. Takva sahiplerine vaat edilen cennet, onun altından ırmaklar akar, yemişleri ve gölgelikleri süreklidir. Korkup sakınanlar mutlu sonudur, inkar edenin sonu ise ateştir. Onun altında ırmaklar, bütün cennet evleri yüksektedir. Altında mutlaka su akar cennet evlerinde. Ama bizim bildiğimiz bu klasik dünya çamuru, dünya taşı, toprağı değil.
İnşallah.
İnsanın ruhunda suya bir eğilimle yaratılmıştır, içgüdü olarak.
Evet.
İlla ki evi ya bir göl kenarında ister. Yani en azından evin önünde bir havuz ister, su.
Evet.
Yani su sesine bayılır insan. İlla ki suyu görecek.
Evet.
Hatta daha da olmuyor, denizin içine dalıyorlar yani. <laughs> E, cennette de su çok fazladır. Küçük ırmaklar, küçük arklar tarzında vardır. Orada biz cennet balıklarını, cennet ördeklerini de göreceğiz.
İnşallah.
Öyle onlarda da oraları kirletme diye bir şey yok. Pırıl pırıldır cennette, hiçbir zaman için kir olmaz. Kir bu dünya için özel yaratılmıştır. Dünyaya bağlanmasınlar diye. Yani dünyadan e, soğusunlar, ahireti istesinler diye Allah baştan sona insanı aciz içinde yaratır. Mesela bir insan saçını yıkamadığında ne hale geldiğini biliyorsunuz. Gözünü yıkamadığında gözünün ne hale geldiğini biliyorsunuz.
Evet.
Kulağı aynı şekilde, ağzı aynı şekilde, burnu aynı şekilde ve vücudun diğer azaları da öyle. Hep özellikle e, insanları dünyadan soğutacak aciz salgılarıyla yaratılmıştır. Ki dünyaya hırsla bağlanmasınlar diye.
İnşallah.
Mesela uyku ve yorgunluk da özel olarak verilir. Dünyaya hırs yapmasınlar diye. Yani bitaplık, yorgun, hastalıklar da özel verilir. Yani bütün hastalık çeşitleri teker teker verilir. Mesela grip, nezle, kanser, ülser, baş ağrısı, migren.
Evet. Tansiyon.
Mesela bak televizyon programları oluyor, sağlık programları. Bitmiyor sağlık programları.
Evet.
Evet.
Şimdi diyor migrenle ilgili konuşacağız diyor. Kaç çeşit migren var? Efendim diyor bilmem yirmi bir çeşit migren çeşidi vardır diyor. Sayıyor sayıyor bitmiyor.
Evet.
Hı hı.
Göz ağrıları, göz hastalıkları. Ucu sonu yoktur. Kulak hastalıkları ucu sonu yoktur.
Evet.
Özel yaratılır ki dünyada insanlar bıraksınlar dünyaya. Mesela eklem hastalıkları, mesela boyun fıtığı oluyor. İnsanların çok büyük bir bölümü, yüzde sekseni boyun fıtığı var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Omurga fıtıkları oluyor.
Evet.
İşte çok yaygındır. Hep aman ayağlar falan, belleri ağrır falan.
Evet.
İşte kolu ağrır, om, omuzunda mesela eklem romatizmaları. Binlerce hastalık çeşidi yaratmıştır Allah.
Evet.
Ki bu dünyaya hırs yapmayan diye, ama insanlar daha da delice bağlanıyorlar. Daha da. Mesela hastanede kanser adam daha hala orada e, fabrikanın e, hisselerinin ne olacağını artık yani diyorlar bu on beş günü kalmış bunun diyorlar yani.
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet.
Orada bile oraya gelip burada kavga yapıyorlar.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Hatta öl- ölüyor adam.
Ölüsünde bile nereye gömüleceğine ilgili kavga yapıyorlar.
Evet.
Ya mermer kaplama yaptıralım diyor, lahdini diyorlar. Şu denize baksın diyor. Öbürü diyor ki denize ne gerek yok, göl manzaralı olsun diyor.
İnşallah.
Evet evet.
Memnun oluyorlar yani.
Okumuştum ben.
Evet.
<laughs> Yani aile mezarlıkları mesela çok süslü püslü falan.
İnşallah.
Adam övünüyor bak diyor gel aile mezarlığı. Ya kardeşim sen toprağın altında kalacaksın zaten, sen direkt ahirete intikal edeceksin. Sen yani mezarın altında gidip oradan çıkıp ara ara boğazın denizlerine seyredecek halin yok ki.
Evet.
Yani ne yapacaksın manzaralı şeyi sen? <laughs> Ya ölü nereden bilsin senin üstündeki mermer lahdini, şununu burnunu falan feşmekanını.
Evet.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.